Kemal abi. Kalma abi orada. Bak orası çok boktan. Ben orayı biliyorum abi. Orada bugün oradan çıkmazsan yarın öbür gün çıkmak çok zor abi. Ben kendimden biliyorum. Kalma abi. Stopta kalma abi. Bas düğmeye. Eskale lehu. Rabbuhu eslum kale eslemtu. Teslim ol oğlum. Kulkan geldi. Ama senin böyle pek görmek isteyeceğin durumda değil. Ben yokken bir şeyler olmuş. O yüzden, beni bir güncellersek? Tamam, yalpaladık. Ama düşmeyeceğiz. Bilakis, bir an evvel ayağa kalkıp kafalarına tekmeyi indireceğiz. Bana bir şey ver amca. Bir şey ver. Ben bir şey yapayım. Böyle duramıyorum.